Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. PES 2021 ile yine karşınızdayım. Online bir maç yapacağım ama öncesinde transferleri atacağım. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Haydi transferlere başlayalım. Önce zaten direkt Rashford'u verecek bize. Destek ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Önce Rashford'u alalım, sonra efsanelere atalım arkadaşlar. Evet. Rashford geliyor. Hoş geliyor. Sefalar getiriyor. 10 numara. Sol açık. Hoş geldin Rashford. Devam diyelim.
Anne, anne, anne.
Kızım da yanımda bu arada.
Anne, anne.
Özel temsilcilere bakıyoruz.
Anne, anne.
Şurada Black Ball bir tane atalım bakalım kim çıkacak. Bakalım. Evet, Lautaro. Lautaro Santrafor. Inter'den mi? Martinez diğer adı. İkonik momentte şunu 3 kere şunu atabiliyoruz. Üçüncü transfer atışımız. Bakalım ne gelecek. Gold gel. Fenerbahçe mi? Sosa. <laughs> Hiç benzetememişler yalnız. Hiç özenmemişler bile. Orkestra şefi diyor bir de. Sosa geldi. İki defa daha buradan atacağız. Dördüncü atışımız. Bu sefer kim geliyor? Yine Gold. Zaten Gold herhalde burası. Üzeri de çıkabiliyor ama herhalde. Stoper. Martinovic.
Gold ball artı plus dediğine göre gold veya black ball. 5. atışımız. Biz plus'ını bulamıyoruz. Hep gold'unu buluyoruz. 82 sağ bek. Bunu da ekledik. Başka burada Roma'dan oyuncular var. Ama bunlar için atmayı düşünmüyorum. Yok. Bunları atmayı düşünmüyorum. Lazio var. Lazio'ya da atmayı düşünmüyorum. Yok. Buna da atmayı düşünmüyorum. İkonik moment var. Hadi. Yok ya, bunlara da atmayacağım. Şuraya atacağım. 6. atışımız. 6. transfer. 6. transfer geliyor. Buradaki oranlar ne ki bu gümüş top geldi ya. Enteresan. Bakalım bakalım. Maradona çıksa ne güzel olur. Hadi buraya biraz GP harcayalım. 4 tane atacağım arkadaşlar. 10'a tamamlayalım transferleri. 7. atış. Yine bir şey bulamadık herhalde. Bolt. Lozano. Sen kimsin ya? Napoli'den sol açık. Yancıları. 8. atış. 10 transfer yapmış olalım. Sonra da online maç kısmına girelim. Direkt geç. Gümüş top. Kornet. <laughs> Kornet geldi. Kornet. Son iki atış. Bir efsane ver bari be. 100 bin. Heh. Bir efsane ver dedik geldi. Bir efsane ver dedik geldi. Maradona'yı ver bari. Hadi bakalım. Kaleci mi geldi ya? Hangi efsane kaleci? Casillas mı? Evet, Casillas.
88. Koulibaly, Santon yanındakiler de. Koulibaly de siyah toptu. Ve 10. transfer. 10. transfer geliyor. Burada bulamadık. Daha var aslında GP çok ama atmayacağım arkadaşlar. Yeter. Casillas'ı aldığımızla kaldık yani. Şimdi online maçlara döneceğim hemen. Ve rakibimiz geliyor arkadaşlar. Ve maç başlıyor. Harika bir atmosfer, ambiyans ve stat.
Wherever you are on this most pleasant evening, there has been a clamor to get inside the ground tonight for a much-anticipated game.
Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Juventus'la oynayacağız.
The road outside of the stadium has been bumper to bumper with traffic.
Başlıyoruz bakalım. Rakip bayağı kuvvetli sanırım. Son 5 maç kaybetmiş görünüyor ama derece 690'lardaydı.
The car parks are full.
Benim 600'ü yeni geçtim.
There is a torrent of humankind making its way from the nearby station, and we expect every seat to be filled.
Baksana nasıl oynuyor ya.
And the shot!
Nefes aldırma daha.
And here's Bellerin.
Nihayet taç bizim.
Juventus will have a game plan here, Jim. What do you think it might be?
They're a counter-attacking outfit, Peter, who can be a tad boring by sitting back for spells, but they do excite when they spring the break.
Doesn't get the pass he's looking for. Beckham tried to play it through.
Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on.
Courtois. At Ronaldo'ya.
And it's played forward. Good ball, it's found its target.
Tam saçma sapan bir gol yiyecektik yine.
Yeah, he was under pressure to get that exactly right, and he couldn't even think of the consequences. It was instinctive and rock solid.
Rashford. Oh, well intercepted, really alert. And the shot!
Ya nasıl aldı elimdeki topu?
And that has been clubbed away. Galatasaray get it back again. That's a decent ball.
Mbappe kaçtı. Mbappe
He's through, it's one-on-one. Mbappe!
mükemmel attı.
Goal! Galatasaray!
Mbappe.
And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly.
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example.
Rakip bastırdı, biz attık.
Great contact, and the keeper had very little chance.
Kaç bizim.
Galatasaray draw first blood here.
Well, that's the currency he deals in, and he's come good yet again. Never the one to let you down in these situations.
Has a hit!
Ronaldo mükemmel vurdu ama kaleci kurtardı.
Very well to get to that.
Keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
Rakibi bekliyoruz.
And that has been cleared.
Hadi be.
This is promising. Del Piero goes looking.
Kötü yakalandık. Ya vermiştim ama pası ya.
Ronaldo back. And now the breakaway. And it's Salah.
Ben de balık çekmek istiyorum. Ben de balık çekmek istiyorum.
Tamam kızım, birazdan götüreyim.
Maldini. Hardly anything between the sides. And it's 1-0. Del Piero. Mohamed Salah tries to get it forward quickly. Crowd calling for him to shoot. Shoots!
Vurdurmadık Allah'tan.
Decent enough.
Vurdu da yani iyi vuramadı.
Well, that's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
Dinks one in. The ball needed to be better there. It's a wasted chance. Del Piero needed to come up with a better ball.
Was too timid to make it through the defence.
Ya Van Dijk ne yapıyorsun ya?
It'll be noted and improved upon, I'm sure.
Oh, that is asking for trouble.
<laughs> Karambole bak.
Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was.
Well positioned to make that interception. He gets past his man.
Mbappe gidiyor.
Mbappe.
Yapma ya.
Juventus have pushed both fullbacks into quite advanced positions here.
Yeah, that's interesting. So what are they? And they've been caught out here. That's surely a foul free kick.
Faul mü yaptık ya?
Del Piero, a real chance here.
Tehlikeli bu.
Peter, the keeper knows that even if his wall is perfect, it doesn't serve as any guarantee here.
Del Piero!
Ya nasıl kurtaramıyorsun ya? Kaleci be. O kadar uzun boyun var ya.
A finish right from the top drawer.
Saçmalık ya.
Juventus are level. Oh, that is a bit special. Juventus grab the equaliser and we're all square.
Yeah, for me, both sides are strong and well-matched, and I think you need to be a good player to be out there right now.
Vieira takes the long option. Lobs it in gently. It's Salah!
Yok artık.
That's a half-decent try.
Mohamed Salah clearly became one-eyed then. He just decided to force it.
Great strength, too strong for his opponent.
Veremedik pası.
And he's there to clear it. Messi. This could fall anywhere.
Hadi be.
Big chance!
Atamadık ya. İlk yarı bitiyor arkadaşlar.
So, so far, action at both ends and tense level.
Heyecanlı bir maç oluyor. Rakip bayağı güçlü.
So we reach the halfway point.
Well, for us neutrals, this is fantastic. If you're a fan from either side, it's unpleasant. And as for the managers, check your heart rate.
Galatasaray head into the dressing room after a half in which we've seen two goals, one each, and the game right on edge. Well, the action has already resumed here.
O nasıl orta ya? Jordi Alba o nasıl bir orta ya?
Alaba. And it's Cristiano Ronaldo. Del Piero.
Vieira aldı. Beckham'a, Beckham'dan Ronaldo'ya.
Forward it goes.
Ronaldo kaptırdı.
And here's Cristiano Ronaldo. Rashford! Ball's loose, and he's after it. Steered forward. Cristiano Ronaldo. Jordi Alba. Pass needed to be better than that, and he knows it. Cristiano Ronaldo. Rashford. Receives it in a good position. And it's Marquinhos. Bellerin delivers. Tries to get it clear.
İnanılmaz bir mücadele var.
And here's Rashford. Del Piero brings it out wide. Cristiano Ronaldo.
It's something that's kind of hit me in recent times, the pressing like this, keeping constant pressure on the opposition.
Courtois'dan Ronaldo'ya.
I like to see it too.
Oh, good interception.
Nasıl ben mi faul yaptım? Arkadaş hayret bir şey ya.
No, that looks a foul. Yeah, the referee's given it. Messi. Truthfully, it was hard to see any better outcome there. Rashford tries lifting it over. Managed to get it away.
Son derece konsantre oynamam lazım.
Rashford really just wasn't quick enough then. Well, his thinking certainly wasn't. Didn't make use of what I felt were some very good options.
Yapma.
Well, they can break here. Del Piero. Has he picked him out? Mohamed Salah. And the ball's come out.
Courtois just did a brilliant job there. It was one of those all or nothing commitments, and he came up trumps.
Allah Allah, pas attırmıyor ya.
This could spell danger. That's a good ball to find him. Hector Bellerin. And that's been levered clear.
Çanakkale geçilmez oynuyoruz biz daha. Ya yapma.
Piero with the challenge, and he has given away a free kick.
And it's Cristiano Ronaldo. Now it's Mohamed Salah. Deftly done.
Juventus merit full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously.
Hits one!
İşte Messi.
Goal!
Mükemmel geldik.
Galatasaray!
2-1 öndeyiz.
And they get themselves in front! What about that, Jim Beglin?
Rakip şok.
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats. They knew, and yet they didn't heed, and they've paid the price and deserve to.
Maldini yorulmuş, değiştirdim.
We have got changes here from both sides, in fact. Galatasaray determined to keep it going. That intervention was very necessary. Courtois gets good distance on it. Now can he finish? He's gone for it!
Yapma ya. Çok çabuk yiyoruz ya attıktan sonra.
It's a goal! It's level again! What a match we have! Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one. There was real venom in the strike and clear composure from the placement.
Quite a thriller this one's become.
Well, they just couldn't have responded any better, Peter. Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring, but you
Goes for goal!
Yedik dedim ama Allah'tan atamadı.
Should have got that away.
Cristiano Ronaldo has delivered a really costly miss. It could have been their last chance to win it.
Cristiano Ronaldo.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance.
Oh, real danger here. Danger averted for now.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Cut out in the nick of time.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Aubameyang. Real chance!
Yani var ya az daha
Back to the game which they chased To the very end, it finishes all square.
Hak etmediğimiz, tamam rakip baskılı oynadı da son anda yiyecektik yani.
Boy, they must have snatched it. So it's ended in a draw.
Biz de atak yaptık ama alabilirdik de.
Far from everything apart from getting goals never came.
Ama berabere bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda PES 2021 tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.